Sağlığım için Her Şeyin bu bölümünde göz ve göz çevresi estetiğini konuşacağız. Bu konuda bize Dünya Göz Hastanesi'nden göz hastalıkları uzmanı, aynı zamanda daha çok oftalmik plastik cerrahi uzmanı operatör doktor İskender Alkın Solmaz bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsınız?
Sevgili izleyiciler, sizler de bize mail adresimizden sağlığımichinherşey@atvavrupa.tv adresinden ya da arkadaşlarımızın şimdi ekrana getirmekte olduğu altyazıya Facebook ve Twitter adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Arzu ederseniz 0533 096 72 73 numaralı telefonlardan da gene bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Şimdi biraz önce sizi oftalmik plastik cerrahi uzmanı diye tanıttım. Şimdi bir de oküloplastik cerrahi deyimi var. Bu deyimler göz ve göz çevresindeki estetikleri kapsıyor. Biraz bize açıklar mısınız? Neler yapıyorsunuz göz ve göz çevresiyle ilgili?
Çok teşekkür ederim öncelikle. Şimdi oftalmik plastik ve rekonstrüktif cerrahi ya da oküloplastik cerrahi dediğimiz şey aslında gözün etrafındaki dokuların, yani göz kapaklarının, kirpiklerin, kaşların, gözyaşı kanallarının, yani göze yardımcı bu yumuşak dokuların hastalıkları ve bunların tedavileriyle ve yeri geldiğinde cerrahi tedavileriyle uğraşan bir branştır. Özel bir branştır. Yani göz çünkü bambaşka bir yapıdır vücudumuzda ve bunun etrafındaki dokular da, yumuşak dokular da gözü koruyan ve buna yardımcı olan organlar ama bir taraftan da gözle birlikte fonksiyon gören organlardır. Dolayısıyla burada bir mikro cerrahiden, bir yumuşak doku cerrahisinden ama aynı zamanda bir plastik cerrahiden bahsetmek mümkün. Dolayısıyla bu oküloplastik cerrahi ya da oftalmik plastik cerrahi ya da oftalmik plastik rekonstrüktif cerrahi diyebileceğimiz. Çünkü işin içerisinde tamiratlar, tadilatlar, yani o bölgelerin kayıplarında, kazalarında, problemlerinde işlemin rekonstrüksiyona döndürülmesi de girdiği için bu şekilde bunu isimlendirebiliriz.
Peki şimdi biz daha çok oftalmik plastik cerrahi, aslında rekonstrüktif cerrahi de içeriyor.
Tabii yani o da işin büyük bir kısmını şey yapıyor.
Evet, şimdi tüm bu sorunlar aslında sanki daha çok estetikle ilgili insanların kaygılarını anlatıyor, ifade ediyor gibi geliyor. Aynı zamanda gözdeki bu kapsama giren sorunlar görmeyi de olumsuz etkileyebilir mi? Ne tür problemlere yaratabilir, neden olabilir?
Tabii çok güzel. Yani bizim en baştan beri söylemeye çalıştığım şey o aslında. Çünkü bunlar göz kapağı adı üzerinde gözle birlikte çalışan ve göz için olmazsa olmaz bir yapı. Dolayısıyla bunu vücudun herhangi başka bir yerindeki bir yumuşak doku gibi değerlendirmek olmaz. O yüzden plastik cerrahinin alanı çok geniş zaten ama oküloplastik cerrahi çok daha ince ve spesifik, çok daha özel bir bölümde çalışır, orada iş görür. Ama bunun göz hastalıklarıyla birebir iletişim içerisinde olması gerekiyor. Çünkü neden? Göz, bunun kataraktı var, glokomu var, retina rahatsızlıkları var. Yani içeride gayet güzel fonksiyon görmesi gereken bir göz var ve buna yardımcı olacak, onun için olmazsa olmaz öneme sahip göz kapakları, gözyaşı kanalları, kirpikler, kaşlar dediğimiz yardımcı dokular var. Dolayısıyla bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Yani biz kendi içimizde branşlaşabiliyoruz. Hani glokomdur, retinadır, kataraktır, ön segmenttir, lazerdir, oküloplastik cerrahidir gibi ama sonuçta göz hekimi bunların hepsine gözle birlikte değerlendirmesi gerekir. Ve oküloplasti de bu yardımcı dokular üzerine çalışır özellikle.
Şimdi tek tek bir takım sorunları açalım. Önce daha çok estetik amaçlı yapılan göz kapağı operasyonlarına ya da tedavilerine gelelim.
Hı hı.
Şimdi aynı yaştaki kişilere bakıyoruz. Bu kişi 40 yaşında olabilir, 50 yaşında olabilir, 60 yaşında olabilir. Bazı kişilere baktığınızda aynı yaş grubunda hiçbir estetik müdahale olmamalarına rağmen bazıları çok daha yaşlı bir ifadeye, kırışıklığa sahip. Genetiğin etkisi var mıdır göz kapağı düşüklüklerinde? Cildin yapısının ya da renginin de bir etkisi bulunmakta mıdır?
Çok güzel. Aynen dediğiniz gibi oluyor bu iş. Yani gerçekten yaşlanmak tamam hepimiz için geçerli olan bir şey. Yaşın etkisi, zamanın etkisi bunlar kendini gösteriyor öyle ya da böyle. Ama bir taraftan genetik çok çok önemli bu noktada. Yani 20 yaşında gelip de gözaltı torbalarını mesela ameliyatla aldığımız hastamız da var. Ama 50 yaşında, 60 yaşında, 70 yaşında hiçbir kapak problemi yaşamayan hastalarımız da var. Ama tabii burada iki nokta çok önemli. Birincisi yaşın ilerlemesi tabii ki ama ikincisi genetikle birlikte yer çekimi. Yani hepimiz yer çekimine maruz yaşıyoruz. Dolayısıyla dokular aşağıya doğru düşme eğiliminde ve göz kapakları özellikle çok ince ve hassas yapılar olduğu için ve devamlı olarak da fonksiyonel oldukları için açılıp kapanarak, işte gözü koruyarak, bir takım işlevlerini sürdürerek bir süre sonra zaman içerisinde bu dokular kendini bırakabiliyor. Bu bize kapak düşüklükleri olarak göz kapaklarında, göz kapağının üzerinde üst göz kapakları için konuşursak aşağıya doğru inmeye başlayan cilt fazlası, yumuşak dokular ve içeriden dışarı doğru çıkmaya başlayan yağ bezecikleri olarak kendini gösterebiliyor. Kaş aşağıya doğru gelmeye başlıyor. Alt kapaklar yine aşağıya doğru iniyor, içerideki yağ dokusu dışarıya doğru çıkıyor. Kaşla yanak arasındaki mesafe yaş ilerledikçe birbirinden ayrılıyor, uzaklaşıyor ve dokular yani yüz ortası dediğimiz kısma kadar aşağıya doğru bırakıyor kendini. Dolayısıyla bu da bizim işte gerçekten işte yaşlanan yüz dediğimiz ifade ortaya çıkmaya başlıyor. Yani genç bir yüzle yaşlanan bir yüzle, hatta gözleri ve kapakları koyarsanız çok belirgin farklılıklar var. Bunları biz santim santim ölçebiliyoruz. Ama bunlara da yerinde ve zamanında müdahalelerle, ufak dokunuşlarla aslında güzel sonuçlar da alabiliyoruz.
Peki yerinde ve zamanında müdahalelerden bahsettiniz. Ufak dokunuş dediniz. Ne yapıyorsunuz bu göz kapağındaki sarkmalara, göz çevresindeki kırışıklıklara ya da göz altındaki torbalara, morluklara ne gibi tedavi seçenekleri var?
Şimdi kapak estetiği veya tamirat, tadilat, rekonstrüksiyon bu işin başka bir kısmı ama kapak estetiği konuşacak olursak eğer bunu hastaya birebir planlamak gerekiyor. Çünkü yüz bir bütündür. Gözler de yüzün en önemli parçalarından bir tanesidir. Yani burada yapılacak işlemlerin çok çok dikkatli ve her hastaya özel olarak planlanması gerekiyor. Yani hastanın üst kapak estetiğine mi ihtiyacı var? Alt kapaktaki torbaların alınmasına mı ihtiyacı var? Kaşı çok mu aşağıda ya da kaşı çok mu yukarıda? Kapaklarında bir şekil bozukluğu var mı? Gevşeklik var mı? İçeriye dışarıya dönme var mı? Gözyaşı kanallarının durumu nedir? Yani gözlerde gözyaşı kanalları fonksiyonel mi? Çalışıyor mu? Yoksa tıkanıklık var mı? Orada bir gözde bir aşırı bir sulanmayla karşı karşıya kalabiliyor muyuz? Bunların hepsini oturup dikkatli bir şekilde değerlendirmek lazım. Ondan sonra cerrahi planlanabilir. Botoks yardımcı olarak kullandığımız ürünlerden bir tanesi planlanabilir. Radyo frekans planlanabilir. Bunların hepsini oturup hastaya göre birebir planlamakta fayda var. O zaman işte en iyi sonucu alabiliyoruz.
Göz kapağı çevresine ameliyat yaparken nasıl bir teknik kullanıyorsunuz? Özellikle bu kapak düşüklüklerinin yok edilmesi için hep kişiler şunu düşünürler: acaba iz kalır mı? Hani çünkü göz en çok iletişimde karşımıza baktığımız yer ve en dikkat çeken bölge.
Aynen öyle. Evet. Şimdi ben şunu her zaman söylüyorum. Yani çok doğru söylüyorsun bu konuda da aynen öyle. Gözler yüzün parçası. Hatta yüzün en önemli parçalarından bir tanesi. Yani bununla ilgili yapılan bir takım çalışmalar var mesela ve şunu gösteriyor bize. İki göz neredeyse yüzün %50'sini oluşturuyor. Yani yüzle ilgili yapılacak her türlü değişiklik %50, iki göz %50. Bu çok çok önemli bir şey bizim için. Çünkü
Ben mesela şu an gözünüze bakıyorum. Sadece en başta gözünüzü algılıyorum.
o kadar. Yani yeni tanıştıklarımızda da öyle, sevdiklerimizde de öyle, yakınlarımızda da öyle.
Evet. Evet. Evet.
Biz böyle görüyoruz. Yani iki göz, biraz burun, biraz ağız, biraz çene. Bu. Yani bizim bakışımız bu. İnsanların bakışı bu. Karşımızdaki tanırken de bu. Yeni tanışırken de bu. Bu çok önemli. Dolayısıyla göz kapaklarında, gözün etrafındaki dokularda, kaşlarda, kirpiklerde yapılacak oynamalar, yapılacak cerrahi müdahalelerin çok çok iyi ve düzgün planlanması gerekiyor. Ve tabii burada mikro cerrahi yöntemlerle hareket etmek gerekiyor. Onun için mümkün olduğunca gizli kesiler, ondan sonra yerini belli etmeyecek yaklaşımlar bizim en çok özen gösterdiğimiz şeylerden bir tanesidir. Kimse göz kapağının üzerinde kocaman bir yara iziyle dolaşmak istemez. Kimse alt göz kapağında kirpiklerin altında kocaman bir dikiş iziyle dolaşmak istemez. O yüzden genellikle üst göz kapağı için konuşacak olursam mesela hepimizin gözünün üzerinde göz kıvrımı dediğimiz bizim bir çizgi vardır. O çizginin içerisinden girerek ameliyatların büyük çoğunluğunu gerçekleştirebiliyoruz. Aynı şekilde üst göz kapağını ters çevirip kapağın içerisinden de çalıştığımız durumlar olabiliyor. Yani bu tabii hastadan hastaya değişiklik gösterir. Burada ne yapabiliyoruz? Kapak düşüklüklerini, kapaklardaki bu fazlalaşan, aşağıya doğru dökülmeye başlayan dokuları, kapaktaki şekil bozukluklarını, bunların hepsini dışarıdan veya içeriden tamir edebiliyoruz. Dışarıdan yaptığımızda Yani ilk 1-2 gün hafif bir şişlik vesaire oluyor hastada ama çok aşırı şişmiş, böyle tamamen ödemlenmiş göz kapakları olmuyor. Zaten gözler açık bir şekilde ben gönderiyorum ameliyattan sonra %90 hastayı eve. Çok özel durumlar olmadığı sürece kapatmamaya çalışıyorum. Bir hafta 10 gün sonra o koyduğumuz ufak estetik dikişleri alıyoruz. Eğer dışarıdan çalıştıysak da çok belirgin bir iz kalmıyor. Alt kapaklar için gene aynı şey geçerli. Çok çok özel bir durumu yoksa, çok aşırı sarkmış, dökülmüş bir cilt yoksa, yüzün orta kısmı çok aşağıya doğru dökülmemişse o zaman alt kapaklarda ben daha çok kapağın içerisinden girmeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla işimiz bittiğinde dışarıdan bakıldığında en ufak bir kesi, yara, herhangi bir izle karşılaşma durumu olmuyor. Bu da tabii hastaları çok mutlu ediyor. Yani gizli kesiler, işte dikkatli yaklaşımlardan kastımız bu. Gözyaşı kanalları için gene öyle. Yani ufak ve estetik kesiler ve dikkatli yaklaşımlar.
Anestezi nasıl oluyor gözün kozmetik cerrahisinde?
Genelde lokal anestezi. Yani eğer kozmetik cerrahi konuşuyorsak yetişkin bir hastadan bahsediyoruz demektir büyük ölçüde. Dolayısıyla lokal anesteziyle biz bunları yapabiliyoruz. Kaldı ki lokal anesteziyi tercih etmemizin nedenlerinden bir tanesi de şu. Hastanın bizimle koopere olması ve ameliyat esnasında sonuçta iki kapak ve ikisinin de birbirine mümkün mertebe simetrik olmasını istediğimiz için yeri geldiğinde işte hastayı gözünü açtırarak, kapatarak aşağı yukarı baktırmak isteyebiliyoruz. O yüzden de bir kooperasyon ihtiyacımız var. Ama diyelim ki kapak düşüklüğüyle gelen 5 yaşında bir çocuk ve ameliyat olması gerekiyor. Çünkü gözünü örtüyor, göz bebeğini örtüyor ve o gözde bir tembellik gelişme riski var.
Evet.
Bu da mesela yine oküloplastinin konusu içerisindedir. Sadece kapak estetiği değil. Ve acil sayılır bizim açımızdan böyle bir durum. Ki biz bunu mesela 6 aylık da olsa hemen o kapağı açmayı tercih ederiz. Çünkü ışık girsin içeriye ve göz çalışmaya devam etsin diye.
Şimdi zaten ona geleceğim.
Oralarda genel anesteziyi tercih ediyoruz.
Hı hı. Daha çok o sizin bahsettiğiniz sorun herhalde pitozis değil mi? Göz kapağı düşüklüğü tabii.
Evet, pitoz dediğimiz kapak düşüklüğü.
Bu kozmetik, estetik amaçlı olanı hemen bitireyim. Şimdi daha çok dediniz lokal anesteziyle yapmayı tercih ediyoruz. Peki botoksu nasıl kullanıyorsunuz? Ne ölçüde? Nerelere, hangi tür göz ve göz çevresindeki kırışıklıklara botoks uyguluyorsunuz?
Şimdi botoks temelinde bakarsanız zaten en çok aslında gözün etrafında kullanılan bir yardımcı bir materyal diyeyim. Yani bu bir bakteriyel toksindir ve çok özel şartlarda üretilir ve çok düzgün bir şekilde kullanmak gerekiyor bunu. Lokal olarak etkilidir. Yaptığımız yerdeki kasları geçici bir süreliğine paralize ederek çalışır. Dolayısıyla yani aşırıya kaçmadıktan sonra ve dikkatli, yine her zaman aynı şeyi söylüyorum, planladıktan sonra o botoks facialarını hiç düşünmeyin. Çünkü kaz ayakları, alın ortası, alındaki çizgiler, botoksun en çok kullanıldığı yerler. Diyelim biz hastaya kapak ameliyatı yaptık. Alt kapaktaki torbalarını aldık. Kaz ayaklarına da bir parça botoksla silebiliyoruz. Ama aşırıya kaçmıyoruz. Yani hasta gene mimiklerini yapabilsin istiyoruz. Ama nedir? Mimiklerini yaptığında o çizgileri belirginleşmesi. Dolayısıyla o maske yüz dediğimiz ifadeden uzak dururuz biz.
Mimiklerini yapabilir. Çizgiler çok belirginleşmez. Bunun için de ben hep şunu söylüyorum artık. Yani kuaföre gitmek gibi düşünün diyorum. 6 ayda bir gelin. Oraları biz botoksla paralize edelim. O çizgiler derinleşmesin. Yoksa 10 yıl sonra geldiğinde mesela diyelim ki yaptık 10 yıl geçti geldi. Çizgiler artık böyle vadi gibi olmuş. Onları ne kadar botokslarsan botoksla oradan bir şey çıkartamayız. O yüzden zamanında ve küçük dokunuşlar diyoruz. Özellikle göz estetiği ve göz etrafı için.
6 ayda sonra da yenilemek gerekiyor.
Mesela yani 4 ay 6 ay hastadan hastaya değişir yani ortalama olarak.
Yaklaşık olarak diyorsunuz. Evet. Peki gelelim şimdi daha çok tıbbi bir sorundan kaynaklanan pitozis denen göz kapağı düşüklüğüne. Biraz bize bunu tanımlar mısınız? Nasıl bir sorundur pitozis?
Şimdi kapak düşüklüğü az önce bahsettiğimiz göz kapağındaki doku fazlalıklarından, yumuşak dokuların sarkmasından, yağların dışarıya fıtıklaşmasından bambaşka farklı bir konu. Kapak düşüklüğü dediğimiz şey üst göz kapağı için genellikle konuşuyoruz. Yoksa pitozis genel olarak düşüklük anlamına gelir tıbben. Ama biz mesela üst göz kapağı düşüklüğünden bahsediyoruz. Çünkü daha çok onu görüyoruz. Alt kapaklarda da düşmeler, sarkmalar olabilir aşağıya doğru. Ama üst göz kapağı düştüğü zaman ne olur? Gözümüzü örtmeye başlar. Karşıdan bakıldığında, fotoğraf çektirdiğinde hastalar bir defa çoğunluğu böyle gelirler. Fotoğraf çektiriyorum, bir gözüm benim küçük çıkıyor diye gelirler. Halbuki kapak aşağıya doğru yer değiştirmiştir. Şimdi üst göz kapağı hareketli göz kapağımız bizim ve bunu yukarıya kaldıran bir kas var. Ve bu kas yer çekimine karşı doğuştan itibaren açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, sürekli çalışıyor. Bir süre sonra biz bunu doğuştan da görebiliyoruz. Basit doğuştan gelişen pitoz dediğimiz bir durum da var. Bunu da çok görüyoruz. O kas doğuştan yerine bağlı değil ya da zayıf olması gerektiğinden. Ve bu çocukları takip ederiz. 5-6 yaşına kadar eğer ki göz bebeği açıksa ve çocuk görüyorsa, çünkü kapağı düşük olan çocuk çenesini kaldırmaya başlar, başını kaldırmaya başlar, görebilmek için kaşlarını kaldırmaya başlar ve bu baş pozisyonu geliştirir. Eğer ki bir baş pozisyonu yoksa çok belirgin, çok belirgin gözün ezilmesine bağlı yükselen bir astigmat ve o tarafta bir görme tembelliği, göz tembelliği riski yoksa, eğer rahat bir şekilde o göz aydınlanıyorsa ve ışık alıyorsa, dolayısıyla görme yetisini kaybetme riskiyle karşı karşıya değilsek, benim yaklaşımım şu: 5-6 yaşına kadar takip ederim ama bu süre içerisinde bu dediklerimin hepsine bakarız düzenli olarak. İlkokula başlamadan önce, çünkü sosyal ortama girmeden önce diye düşünebilirsiniz bunu. Sosyal ortama girmeden önce o kapağı yukarıya kaldırmayı tercih ederiz. Bu da cerrahisinden sonra bahsettim ama yani küçük yaşlarda gördüğümüz kapak düşüklüklerindeki yaklaşımımız. Ha baktık, göz bebeğini örtüyor. Astigmat yüksek, o gözü çok iyi aydınlanmıyor ve orada bir sıkıntı yaşama riskimiz var. Çok erken yaşlarda bile 6 aylık, 8 aylık, 9 aylık, 1 yaşında hemen ameliyat ederiz.
Burada anestezi herhalde genel anestezi değil mi?
Genel anestezi. Genel anestezi.
Özellikle de çocuk bir hasta olduğu için.
Tabii. Evet.
Gene iz kalıyor mu? Yine anneler babalar size bunu soruyordur.
Teknik gene aynı. Yok hayır. Çok belirgin bir iz kalmaz.
Evet.
Teknik aynı. Kapağın üzerindeki kıvrımdan gireriz. Genelde bu kapak düşüklüğü olan çocuklarda o kıvrım zaten yoktur. Yeni bir kıvrım oluştururuz biz o zaman oraya. Diğer kapakla simetrik bir şekilde. Eğer orada göz kapağını kaldıran elimizde çalışan Fonksiyon gören bir kas varsa o kası kuvvetlendirerek ilerlemeyi tercih ederiz. Baktık ki orada, ki bu da sık gördüğümüz durumlardan bir tanesi, hiç çalışmayan bir kas var veya o kası çalıştıran sinir hiç çalışmıyor. Bu da gene kapak düşüklüğüyle gelir karşımıza. O zaman bu kapağı alıp yukarıya alındaki kasın altına doğru asabiliriz.
Hı hı.
Bu da o gözün açık kalması ve çalışmaya devam etmesi için yapmamız gereken şeylerden bir tanesi.
Bu biraz daha uzun bir işlem herhalde, değil mi?
Bambaşka bir konu. Evet, o bambaşka bir konu.
Aynı duruma göre.
Ama yani kapak düşüklüğü varsa bir çocukta mutlaka erken yaşta, hani burada verebileceğimiz mesaj şu: erken yaşta eğer bir asimetri fark ediyorlarsa, hissediyorsa mutlaka bir göz hekimine, hatta daha iyisi eğer bulundukları bölgede varsa bir oftalmik plastik cerrahı ya da oküloplastik cerrahı, yani gözün ve kapağın estetiğiyle ve tamiratıyla, tadilatıyla uğraşan bir göz hekimine götürmelerinde fayda var diyebilirim.
Şimdi gelelim oküloplastik cerrahi kapsamında göz ve göz çevresi estetiği kapsamındaki diğer bir soruna, gözyaşı kanal tıkanıklığı. Gözyaşı kanal tıkanıklığı nasıl bir sorundur? Herhalde hem erişkinlerde hem de çocuklarda görülebiliyor.
Aynen, çok sık.
Bize çok az anlatır mısınız hastalığı ve ne tür yakınmalara yol açar bu problem?
Şimdi bu da çok önemli bir konu gerçekten.
Hı hı.
Gözyaşı kapakların içerisinde bulunan küçük gözyaşı bezleri tarafından devamlı olarak salgılanır. Ve bu gözyaşı hem gözü besler, oksijenlendirir, temizler, mikroplardan arındırır. Yani göz için hayati öneme sahip bir yapıdır gözyaşı. Ve gözyaşı sadece sıvı değildir. Yani bunun içerisinde değişik enzimler, vitaminler, yağlar, bir takım başka elemanlar, bunun stabilitesini sağlayan, yani bunların hepsinin tam ve düzgün bir şekilde salgılanması gerekir. Bu tabii bambaşka bir konu. Yani bizim esas konuşacağımız gözyaşı kanalı tıkanıklığı. Bu gözyaşı kullanıldıktan sonra atılması aşamasında göz kapaklarının iç kısmında bir tane altta bir tane üstte her iki gözde ufak bizim punktum dediğimiz bir kanal girişi.
Bu arada sohbetimizin son 3 dakikası içindeyiz, bilginiz olsun.
Devamında kanal, tamam peki. Devamında bir kanal, gözyaşı kesesi ve oradan genize doğru akar burnun arkasından. Gözyaşı kanal tıkanıklığı değişik şekillerde görülebilir. Çocuklarda en sık gördüğümüz şekli bizim o gözyaşı kanalının sistem içerisinde devam ederken ufak valfler vardır, kapakçıklar. Bu kapakçıkların tam iyi açılmadığı doğum sırasında veya öncesinde ya da sonrasında veya işte kısmen kapalı kaldığı durumlarda aile zaten bebeğin gözü sulanıyor diyerek gelir. Biz bunları 1 yaşına kadar ortalama takip ediyoruz. 10 aylık, 11 aylık, 12 aylık olana kadar ve masaj öneriyoruz gözyaşı kesesinin üzerine. Enfeksiyon geliştiği durumlarda antibiyotik tedavisiyle devam ediyoruz ama 1 yaş civarında artık o gözyaşı kanalı tıkanıklığı geçmiyorsa, sulanma devam ediyorsa artık dokular sertleşmeye başlıyor demektir. Masajdan çok fayda alamayacağız demektir. O zaman biz onu sondalama dediğimiz bir yöntemle gözyaşı kanalının içerisinden doğru girerek özel sondalarla o kapakçıkları açıp orayı rahatlatabiliyoruz. Bu da yani elimizdeki en kuvvetli ve düzgün yöntem aslında. Çünkü kesmiyoruz, dikmiyoruz, herhangi bir iz kalmıyor.
Hafif bir anestezi altında o gözyaşı kanalını açıp hemen çocuğu tekrar annesine verebiliyoruz. Bu güzel bir yöntem ve başarı oranları da iyidir. Çocuğun yaşı ne kadar düşükse bir yaş civarında sonra o kadar iyidir ama bir süre sonra artık sondalama çok fayda görmemeye, etmemeye başlayabilir. O zaman tabii başka yollara düşünmek lazım. Bu bir. Erişkinlerde gördüğümüz gözyaşı kanal tıkanıklıklarında farklı farklı etkenler olabilir. Yani burada işte zaman zaman geçirilen enfeksiyonlar, kullanılan ilaçlar, o gözyaşının içerisindeki mikropartiküller gidip gözyaşı kanalını tıkayabilir. Bu yaşlarda sondalama çok iyi çalışmadığı için biz genellikle gözyaşı kanal ameliyatını tercih ediyoruz. Bu da yaptığımız şey de o yolu iptal edip yeni bir yolla orayı bypasslamak.
Şimdi sohbetimizin artık sonuna geldik. Sizle ilgili bölümü kapatacağım ancak ekran başında bizi izleyen kişilere oftalmik göz plastik cerrahisi.
Plastik cerrahi.
Bu kapsamda ne tür şikayetleri varsa oküloplastik cerrahi, göz ya da göz çevresi estetiği konusunda uzman bir hekime başvursunlar. Hemen hızla rica edeyim sizden.
Kesinlikle, yani bizim herhalde buradan verebileceğimiz, söyleyebileceğimiz en önemli şey bu. Ben öyle düşünüyorum. Göz kapakları ile ilgili, gözyaşı kanalları ile ilgili, gözün yardımcı organları, kirpikler, kaşlar, bunların hepsi. Gerek çocuklar için, bebekler için, gerek yetişkinler için olan problemlerde, sıkıntılarda bu estetik amaçlı da olabilir, doğuştan gelen kapak şekil bozuklukları da olabilir, gözyaşı kanallarının tıkanması veya iltihaplanması da olabilir. Bu tür konularda göz hekimi ve eğer etraflarında varsa mutlaka bir oküloplastik cerrah ya da oftalmoplastik cerrah başvurmalarında fayda var.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağlığım için her şeye katıldığınız için.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, Sağlığım için Her Şey devam ediyor.